Peki.
Şimdi en çok konuşulan kısımsa şu tabii ki maçlarda manipülasyon yaşandı mı? Bunu izleyicilerimizden de rica edelim. Bence temiz futbol etiketiyle bizlere yorumlarını lütfen e, yazsınlar. Onlardan gelenlere de bakıyoruz. Birazdan e, soruları da yine kıymetli konuklarımıza yönlendireceğiz. Aramızda eski futbolcu Coşkun Birdal var. Kendisiyle başlayalım. E, sizce maçlarda manipülasyon var mı?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Maçlarda manipülasyon var mı? Yani onu söylemek kolay değil tabii. Yani şu bir gerçek olan bir şey var. Bir futbolcu kalkıp da kendi başına hiçbir şey organize edemez. Bunu yapmak için yönetici de lazım, hakem de lazım. Hepsi bir arada olması gereken bir durum. Ama e, çok şeye şahit olmadık mı? Olduk. Mesela şimdi konuştuğumuz konu Ankaraspor, Naz- Nazilli Spor maçı. E biz bunu yıllar önce de görmüştük ama o biz çok biz de çok şey, yani şahsen ben oldum.
Siz nelere şahit oldunuz?
Yani bunu kalkıp da şu andaki gibi şike değil de hani ben ki- hiçbir futbolcunun kalkıp maç satacağını veya ne bileyim bir maçı ayarlayacağını inanmıyorum. Öyle bir şey olacağını. Ha, bunun teşvik, teşvik primi vardır, artık o şikeye gidiyordur. O konular ayrı şeylerdir. Tabii burada hukukçu arkadaşlarımız var, abilerimiz var. Onlar daha iyi bilir o konuyu. Ama benim e, dediğim gibi bu e, Nazilli Spor, Ankaraspor maçından önce biz e, yani yıllar önce de yaşadık biz bunu. Süper Lig'de yaşadık. Ve kimseye bir şey olmadı. Sadece bir oyuncuya belli bir süre ceza verildi. Yani bu ilk defa olan bir şey değil. Nihayetinde en sonunda bir şey başlandı. İnşallah sonu da iyi gelir. Burada bence futbolcular açısından ben futbolcuları hiç yadırgamıyorum. Çünkü buradaki e, futbolcuların genelde hepsinin, yani şöyle düşünün, bir kamp, kamp zamanında çok vakti var. Yapacak işi yok. Yani vaktini bazısı keyif için yapıyor ama bazısı da dediğiniz gibi hani şartlara göre, konuma göre, oynadığı lige göre farklı yöntemlere başvurabiliyor. Oynamak zorunda hissedebiliyor. Ama şöyle düşünün, bu ülkedeki federasyon başkanlığı yapmış insanların, şu anda Fenerbahçe'de başkanlık yapan insanların, bunların bahis şirketleri vardı yani. Ve bu, yani burada şimdi nereden girmemiz gerekiyor bu işe yani? Bence burada en masum kalan kişiler futbolcular. Çünkü ben, ben kendi oynadığım zamandan biliyorum. Ha, insanlar oynuyordu ama bize kalkıp kimse de bu yasak oynamayın, bize kimse bunu söylemiyordu.
Yani sizin döneminizde bu normal bir şey miydi? Bahis oynamak.
Tabii yani, yani normal bir şey derken zaten bu kadar popüleristliği yoktu.
Yani futbolcuların bir de takibi tabii daha.
Tabii yani o zamanlar işte herkes Kıbrıs üzerinden oynuyordu. Hı hı. Bildiğim kadarıyla öyleydi. Ya Türkiye'de zaten yeni yeni başlamıştı. Dediğim gibi Cem abi çok güzel bir şey söyledi. Yani bize kimse bir şey anlatmadı. Hani bir kural değiştiği zaman bir hakem abimiz gelir anlatırdı. Böyle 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 oldu diye. Ama bununla ilgili bize kimse bir bilgi, birikim bir şey anlatan yoktu bize.
Peki.
O yüzden şu andaki süreçle ilgili inşallah devam sonuna kadar gidilir ama Ama bakıyorum yine yine bir kayrımcılık var gibi geliyor. Aşağı taraftakilerin sonunu Allah biliyor. Üst taraftakiler zaten bir türlü çözülüyor.
Peki hemen yanınızda e, Muğla Spor Başkanı sevgili Menaf Kıyanç var.
Detaylarına gireceğiz.
Hoş geldiniz diyelim bir kez daha. Sayın Başkan, e, maçlarda işte hep konuşuyoruz, manipülasyon yapıldı mı diye konuşuyoruz. Zaman zaman e, kulüplere bunlarla ilgili e, telefonlar gittiği iddia ediliyor. Siz böyle şeyler yaşadınız mı ya da tanıklık ettiniz mi?
<clears throat> İyi yayınlar diliyorum. Ee, öncelikle aslında e, katılımcıları dinlerken e, neresinden başlayacağım diye düşünüyordum şu ana kadar. E, benim düşüncem şu öncelikle. Ya bu neden yapıldı? Zamanlaması doğru mu? Yapılan gerçekten Türk futbolunun daha temiz bir futbol için yapılan bu operasyon, bu kirliliği, bu pisliğin yüzde kaçını temizleyecek? Önce peşinden söyleyeyim. Türkiye'de T C numarasıyla bir bahis firmasına üye olan kişilerin oynadığı oyunlardan dolayı yapılan bir operasyonu göz önünde bulundurduğumuzda bir defa yasa dışı bahis diye bir şey söz konusu değil. Önce bunu bilmek gerekir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bununla ilgili hiçbir engelleme yok. Ya ve futbolcuların bir kısmı mesleğini futbolcu olarak yazmış. Dolayısıyla bizim şu anda konuştuğumuz hakem ve futbolcularla ilgili kısmını ayrı bir yere al- almak gerekiyor. Öz
Sayın Başkan, ben yanlış anlamıyorum değil mi? Yani siz şunu söylüyorsunuz. O futbolcu aslında bahis oynamaması gerektiğini bilmiyor mu diyorsunuz?
Şöyle aslında doğru anlatmak gerekir.
Ya futbolcuyu çünkü neden seçer?
Öncelikle T F F'nin yürütmüş olduğu, T F F'nin yürütmüş olduğu bu süreci yüzde yüz destekliyoruz.
Bir sorun olduğunu bilmediği için.
Türk futbolunun daha iyi yerlere gitmesi için de yüzde yüz desteklenmesi gerekiyor. Yüzde yüz desteklemek demek, yapılan işi ve eylemi eleştirmemek demek değildir. Eksikliğini söylememek demek değildir. Ceza kesmek çok kolaydır. Bunun bir disiplin suçu olduğunu artık Türkiye'de herkes biliyor. Yani elli yedinci madde neyi emrediyor artık biliyoruz bunu biz. Peki bugüne kadar gerek biz yöneticiler, gerek T F F, üç yıldır kulüp başkanlığı yapıyorum. Hiç kimseye bir eğitim verdiler mi? Hiç kimseye bir seminer verdiler mi? Bizler futbolcuları çağırıp ya bu yap böyle bir şey yaparsanız bu suçtur dedik mi? Bakın bunları dememiş olmak birilerinin bu suçu işlemesi demek değildir. İki, şunu birbirinden ayırtmak gerekiyor. Bahis oynayıp müsabakaya etki etmek ile bahis sıradan bir oyun oynamak arasındaki farkı da anlatmak gerekir. Bu çocukların isimleri çarşaf çarşaf yayınlandı. Bunlar şike yapan, bunlar maç satan, bunlar ahlaksızlık yapan olarak lanse edildi. Bir duralım önce. Bu kadar kolay olmamalı. Bunların içerisinde gerek hakemlerde, gerek futbolcularda gerçekten bunu bilmeyerek yapanlar, gerçekten bunu bonus olarak oynayanlar, canlı maç izlemek için oynayanlar, bunun gibi çok çok fazla şeyler var. Bunlar doğru araştırılmadan böyle hızlı bir şekilde bu kararın verilmesinin doğru olmadığını, Eğer sekiz bahis şirketinden ikisindeki verilerle siz sadece bin yirmi beş futbolcuyu bulduk ki bunlar normal yazışmayla elde ettiğiniz. Bu veriler ile bir operasyon yapıyorsanız eksik yapıyorsunuz. Sizin geri kalan altı firmanın da verilerini almanız gerekir. O zaman şimdi biz abimizin dediği gibi iki bin yirmi birdeki bize konulan bir şartı temizledik mi diyeceğiz? Ya biz yasa dışı bahisi çözmüş mü olduk? Biz kumara dönüşmüş, aileleri yıkan, perişan eden, çocukların uyuşturucu kadar tehlikeli olan bulaştığı bu bahise, varını yoğunu koyduğu bahisi, bahiste Türk futbolunu temizlemiş mi oluyoruz? Bunu öncelikle bunların da ayırt edilmesi gerekiyor. Bakın biz lisans almadan önce Futbol Federasyonu'na talepte bulunuyoruz. Diyoruz ki şu futbolcuyu transfer edeceğiz. Biz,
Sayın Başkan, bence oraya girmeyin. Neden? Çünkü bir sonraki futbolcu kısmında oraya gireceğim için
ben bahisle ilgili kısmına bağlayacağım.
Konuşacağız.
şimdi buradan oraya bir anda atlarsak arada o hakem kısmı vesaire kronolojik sıra biraz kaybolacak.
Tabii ki.
O yüzden son bir iki cümlenizi alayım çünkü Sayın Batur Altıparmak'a da geçmem gerekiyor.
Şunu, şunu demek istiyorum. Bakın Futbol Federasyonu zamanlama olarak kesinlikle madem Ankara Spor e, Nazilli maçında bu başladı ki Nisan ayında bu konuşulduysa sezon başlamadan önce bunun çok rahatlıkla araştırılarak sonuca varması gerekiyordu.
Hani bir daha söz gelecek yani o anlamda söylüyorum.
Ve bir e, sezon başlamadan da problemi olan futbolcuların lisansların çıkarılmamasına izin verilmesi gerekiyordu. Burada asıl bedeli ödeyen kulüpler bunu mutlaka göz önünde bulundurulması gerekiyordu.
Bu konuyu
O tarafa geleceğim, o yüzden
Evet.
detaylandıracağız.
o ayrıca soracağım, o yüzden söylüyorum. Reklama gitmeden önce bir Batur Altıparmak'a da gitmek istiyorum. Ee, Sayın Altıparmak, şimdi tabii e, direkt maça etki potansiyeli olan isimler konuşuluyor işte futbolcular, hakemler. Onlardan birisi değilsiniz meslek grubu olarak. Ancak ve ancak e, <laughs> şu anki meslek grubunuz <laughs> olarak söylüyorum.
Geçmişte futbol oynadığım için ben de birçok şeyde tecrübem var. Her şeyde her şeyde biliyorum.
Evet.
Birçok şey oluyor.
Tam olarak ondan bahsedeceğim. Az önce manipülasyondan bahsettim ya, onunla ilgili sizde çok fazla konu olduğunu tahmin ediyorum. Geriye dönük bildiğiniz, ettiğiniz, duyduğunuz.
Şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Ee, ben mesela e, çok öncelerde biliyorsunuz bir şike soruşturması olmuştu. O zaman da bir çalıştay olmuştu. Dediler, o zamanki savcı demişti ki futbolcuların yüzde doksanı e, maç satar, teşvik prim alır diye bir ithamda bulunmuştu bütün futbolcu. O dönemde ben futbolculara hepsini söyledim ki çıkın dedim, dava açalım buraya. Çünkü hepinizi zan altında bırakıyor. Şimdi bakın, futbolcular bugünün en masumlarıdır. Bugünkü olayların en masumlarıdır. Neden en masumlarıdır size anlatayım. Ee, başkanımın dediği gibi hiçbir eğitim verilmiyor. Biz sadece futbolcular hasbelkader kendi emekleriyle, bunda teknik taktik de dahil hiçbir eğitimi vermiyoruz. İlk önce bunu düzeltmemiz lazım. Bakın Almanya'da bu eğitimleri net olarak veriyorlar. Çocukları dokuz ile on üç yaş arası başlangıç eğitim veriyorlar. on üç ile on altı arası gelişim, on altıdan sonra artık yarışmacı kimliğe büründürüyorlar. Bu yarışmacı kimliği verilirken de bütün bunlarla ilgili bilgi, bilgilendirme, bilinçlendirme yapıyorlar bütün futbolculara. Bizim maalesef Türkiye'de bunu ne kulüplerimiz yapıyor, ne Ne Türkiye Futbol Federasyonu yapıyor ne başka bir şey. Biz kendimizce, ben kendi adıma konuşuyorum, kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çocuklara hepsine dediğim şey şu: oku, oturun, talimatnameleri okuyun, oturun İngilizce öğrenin, oturun kendinizi geliştirin diyorum. Bunları hiçbiri maalesef yapamıyoruz. Çünkü bugün sosyal medya, günlük e, zaman geçirmeler futbolcuları kendilerini geliştirmesini engelliyor. Biz kendimizi geliştirmediğimiz sürece bu tip olaylar içinde futbolcular olacak. Burada ikinci liglerde, üçüncü liglerde çok oyuncular var. Bunlar en masumları. Neden diyeceksiniz? Kimisi iki bin yirmi birde oynamış, yirmi ikide oynamış. Daha profesyonel olmadan oynamış. Profesyonel olduktan sonra da üç ay sonra da bir daha oynamamış. Yine kısıtlı oynamışlar. elli kere oynamışlar, otuz kere oynamışlar. Ama bir bakıyorsunuz yirmi birden yirmi beşe gelen bir oynama şekli varsa işte o zaman onlar on iki ay ceza alıyor. Bunun yaptırımı da Türkiye Futbol Federasyonu'nda üç aydan on iki aya kadar gelir. Bunun altı bin iki yüz yirmi ikiye devri, evrilmesi için de bunu işte dediği gibi avukat arkadaşlarımızın e, şike tarafına dönmesi lazım. Şike tarafına ben Türkiye'de şunu inanıyorum. E, futbolcuların yüzde doksan beşi bu işlere girmez. yüzde beş çürük elma olur ama yüzde doksan beşi bu işlere girmez. Burada daha başka bir şeyler var. Legal e, bahis diyoruz. Legal bahisi, illegal bahis diyoruz. Yani legalde bahis oynayan hayatında kumar oynamaktan ne farkı var bahisin? İlk önce kendimizi, toplumumuzu bilinçlendirmemiz lazım. Bu bahislerde zengin olunmaz. Ama bahislerle çarkın içindeki parayı götürmeye çalışan o dediğimiz karteller işin içine girdiğinde bu çocukları piyon olarak kullanıyorlar maalesef.
Bu toplum toplumsal bir problem yani sizden
Çok ciddi şekilde
Evet.
anladığım. Yani futbolcu, hakem meselesi değil.
toplumsal bir problem. Yok, futbolcu hakemisi toplumsal bir mesele bu. Sadece e, futbolcular değil. Herkes bir an önce köşeye dönmeyi düşünüyor. Herkes nereden ne, neyi koparayım hesabını yapıyor. Futbolcunun etrafında e, yalandan e, insanlar türüyor. Sırf onlara yancı deriz biz onlara. Yancı olarak tamam futbolcuya dolandırıyorlar. Bakın bugün bütün futbolcuları seçin, yüz kişiden doksanı dolandırılmıştır.